Evet arkadaşlar, şu anda İsviçre Zürih'teyiz. Bakın zenginler oturmuş keyifle içeceklerini içiyor. Ve fakirler ucuz bir dünyaca ünlü caddede ne bulabilirim diye gezinirken onları izliyorlar. İşte Bahnhofstrasse böyle bir yer. Böyle trene binip de bu dünyaca ünlü caddeyi gezebiliyorsun. Bakın burada gösteriler yapılıyor. Ve yeşillik alanlar. Zaten İsviçre trenler ve inekler ülkesi. Moiso Dutti. Cadillac. Victoria. Zaten arabalardan da ne kadar zengin bir ülke olduğunu görebiliyorsunuz.